Türkiye aslında bir kez daha bir masa kuruyor, bir barışın anahtarı oluyor. Milli İstihbarat e, Teşkilatı'nın girişimiyle Afganistan-Pakistan arasındaki gerginlikten, savaştan bahsediyorum aslında. O savaş sona erdi. E, taraflar Doha'da on dört saat süren yoğun müzakerelerin ardından e, kalıcı ateşkes konusunda bir anlaşmaya vardılar. Türkiye'nin buradaki rolü söylediğim gibi anahtar e, rolü. O kilidi açan ülke oldu. Bir kez daha son dönemde bu masaların kurulması önemli. E, önümüzdeki bir tarih de önemli. Türkiye'de kurulacak bir masa var. Onun da detaylarını öğrenelim nedir bu diye. E, Kübra Bal, A Haber ekibinden Ankara Büro'da bizi bekliyor. Kübra günaydın, hoş geldin yayına. Detayları senden dinleyelim.
Cansın Helvacı günaydın. Aslında artık alıştığımız bir tablo. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve onun liderliğinde barış diplomasisini benimseyen Türkiye. Türkiye artık e, anlaşmazlıklarda, savaşlarda, çatışmalarda aslında barış için anahtar bir ülke olarak görülüyor. Özellikle Rusya-Ukrayna savaşında arabulucu rolüyle, Libya iç savaşındaki o diyalog yollarını açmasıyla, Somali ile Etiyopya arasındaki Somaliland krizinin çözümünde, yine aynı zamanda Gazze'deki ateşkesin sağlanması için geliştirdiği diplomatik adımlarla ve son olarak da aslında Pakistan-Afganistan geriliminde e, bu rolünü gördük. Peki neler yaşanmıştı? İzleyicilerimiz için bir hatırlatalım. Pakistan dokuz Ekim'de hava saldırısında bulunmuştu Kabil'e ve on bir Ekim'de ise Afgan güvenlik güçleri bu saldırılara karşılık vermişti. Ancak geçtiğimiz hafta şiddetlenen o çatışmalarda artık sona gelindi diyebiliriz. Bunda da Ankara'nın rolü oldukça büyük. Özellikle Türkiye ile Katar desteğiyle Katar'ın başkenti Doha'da müzakere, ateşkes için müzakereler gerçekleştirildi ve o müzakerelere Pakistan'la Afganistan'dan üst düzey yetkililer, savunma bakanları, istihbarat başkanları katıldı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla MİT Başkanı İbrahim Kalın da o görüşmelere katıldı. Geç saatlere kadar sürdü o görüşmeler ve Cumhurbaşkanı Erdoğan da başta olmak üzere ülke liderleri an beyan anlık olarak bilgilendirildi ve on dört saatin sonunda da o diyalog sağlanmış oldu.
Hı hı.
Daha sonrasında Pakistan ve Afganistan'da Türkiye'ye arabulucu rolü için teşekkür etti. Dışişleri Bakanlığı'ndan da açıklamalar geldi. Ateşkesin memnuniyet verici olduğu ifade edildi ve Türkiye'nin iki kardeş ülke arasında barış ve istikrarın sağlanması için desteklerini vermeye devam edeceği de bildirildi ki öyle de olacak. Türkiye sahipliğin, ev sahipliğinde gerçekleştirilecek o görüşmelerin devamı aslında e, ateşkesin sürdürülebilir şekilde temin edilebilmesi için o görüşmeler devam edecek ve ateşkesin detaylarını çalışacak komitede ilk toplantısını İstanbul'da gerçekleştiriyor olacak.
Hı hı. Evet.
Özellikle göç, terörle mücadele, sınır güvenliği konularının kalıcı ateşkeste sağlanması için atılabilecek adımlar için İstanbul'da o görüşmeler devam ediyor olacak diyelim ve sözü yeniden sizlere bırakalım.